altmış altıncı Cannes Film Festivali sona erdi. Altın Palmiye tartışmalı La Vie D'Adele filmiyle Tunus asıllı yönetmen Abdellatif Kechiche'e giderken, En İyi Yönetmen ödülü uluslararası alanda tanınmış çok sayıda yönetmenin arasından sıyrılan Amat Escalante'ye verildi.
C'est elle qui m'agresse depuis tout à l'heure.
Başrollerde genç kadın oyuncular Adele Exarchopoulos'la Lea Seydoux'nun yer aldığı La Vie D'Adele, iki genç lezbiyenin öyküsüne değiniyor. Jürinin seçiminin Fransa'nın gündeminde sıcaklığını koruyan eşcinsel evlilik konusuyla çakışmasını sinema çevreleri kadar filmin oyuncuları da takdirle karşıladı.
Elle a aussi la chatte bleue, ouais? Hein, la chatte bleue, ta meuf?
C'est la consécration, c'est le plaisir, c'est la reconnaissance, c'est un film qu'on a fait vraiment avec le cœur, et pas que.
Bu bir kutsama, tanınmanın verdiği bir keyif. Bu gönülden yapılmış bir film.
Mais beaucoup, beaucoup avec le cœur. Et avec, euh, ouais.
Çekimler çok uzun sürdü, neredeyse beş buçuk ay kadar.
Le tournage a duré très longtemps, quasiment cinq mois et demi, et on a tourné tellement de choses, et plein de choses qui ne sont pas dans le film aussi.
Filmde yer almayan çok sayıda sahne çektik. Adele'le birlikte bu filmle tanıştığımızda sonucunun böyle olacağını tahmin etmemiştik.
Nous, quand on a découvert le film avec Adèle, on ne s'attendait pas forcément à voir ce film-là.
Ancak basının filme ilgisi ve insanların sevgisi bizim de tabii filmi sevmemize katkıda bulundu.
Mais euh, le fait que le film soit porté par la presse et que les gens l'aiment euh, nous aide forcément à, à, à l'aimer.
Altın Palmiye'nin en güçlü adayları arasında gösterilen İranlı Asghar Farhadi'nin Fransızca çektiği Le Passé, Geçmiş adlı dramı festivalden büyük ödülle dönemese de başrolde Berenice Bejo en iyi kadın oyuncu ödülüne layık görüldü.
C'est un film magnifique, c'est un film qui est assez, euh, comment c'est un film assez fort.
Bu harika bir film, çok güçlü bir öyküsü var. En sevdiğim yanı dramın düğümlenişi, bir şeyleri yavaş yavaş açığa vurması ve gizemi.
Et ce que j'aime chez lui, c'est qu'il y a tout ce côté suspense, ce, ce drame qui se noue et, et dont on apprend des choses petit à petit.
Bunun sonucunda gerçekliğin dışında bir film ortaya çıkıyor.
Ce qui fait que c'est un film, c'est que c'est du cinéma. On n'est pas dans la réalité vraiment.
Sinemasal gerçeklik ön planda.
On est dans la réalité, mais, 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 mais cinématographique.
Filmin en önemli yanı merak uyandırıyor olması.
Ouais, voilà, le suspense est une partie très importante de ce film.
Eski eşiyle yakında evlenmeyi planladığı erkek ve çocukları arasında kalan Marie'nin dramını canlandıran Berenice Bejo, Geçmiş filminde başarılı olduğu kadar doğal bir performans sergiliyor. Bejo'nun bu ödülde karakterleri detaylı olarak işlemekte usta olan yönetmen Farhadi'nin başarısının payını da unutmamak gerek.
Ten grand. Give me ten grand, Dad.
Alexander Payne'in yönettiği Nebraska filmindeki performansıyla en iyi erkek oyuncu dalında ödülün sahibi yetmiş altı yaşındaki Amerikalı oyuncu Bruce Dern ödül törenine katılmadı.
I don't got it. Woody, I always thought we was friends. Remember, I was the one that convinced you to stay with Kate. Oh, yeah, Davy.
Alkolik bir babanın öyküsünü anlatan Nebraska, Cannes'ın bu yılki listesinde farklı bir tema olan baba-oğul ilişkilerine dokunuyor.
Your dad wanted to get a divorce because he was screwing some half-breed down at the reservation. He thought he was a rug. Ain't that right, Woody?
En iyi yönetmen ödülünün şaşırtıcı ismi Meksikalı yönetmen Amat Escalante ödülü Spielberg'in jürisinden almaktan gurur duyduğunu dile getiriyor.
Yo, a mí me han inspirado mucho las películas de Spielberg cuando, cuando yo estaba creciendo y, y cuando seguramente la semilla de hacer cine me, se me plantó.
Gençliğimde Steven Spielberg'in filmlerinden çok etkilenmiştim. Bana film yapma ruhunu aşılayan Spielberg olmuştur.
Posiblemente fue Steven Spielberg el que la puso ahí.
Escalante'nin Meksika'da uyuşturucu trafiğini konu alan Heli adlı yapımı, mizanseniyle olmasa da öyküsüyle festivalin en çok ses getiren yapıtları arasındaydı.
Me tengo que ir al entrenamiento. No se puede.
Es muy difícil lo que te pueden hacer.
Esta papa, nada más que algunos se han quebrado, yo no.
Cannes'da bu yıl en iyi senaryo ödülüne layık görülen yapım gösteriminden itibaren şiddet içerikli öyküsüyle tartışma yaratan A Touch of Sin filmi oldu.
呃，我觉得 最最主要的是那个呃，电影工作者、艺术工作者不要有 自我 的审查，要勇敢，要 要把自己对自由的一种信仰 放在自己作品里面，用充满了自由精神的 作品去 推动这个审查的改变。
Ben sanatçılar, sinemacılar için en önemli şeyin otosansür uygulamamak olduğu kanısındayım. Yaratıcı olabilmek için cesur olmalılar. Film sanatını limitleri ve sansürü aşmak adına icra etmeliler.
胜利！
Günümüz Çin toplumunda kırsal kesimde geçen dört öyküyü birleştiren A Touch of Sin, ülkenin hızlı ekonomik büyümesinin yanında yükselen şiddete karşı bir eleştiri niteliğinde.
哎，胜利，祝贺祝贺！你好不容易见到 小董事长，哎，我 给你说点事儿，你能辗转一下？
有什么需要你就说吧。
哎，辗转两天，买火车票去北京，告你和村长的证。
お名前が。
Cannes'ın en prestijli üçüncü ödülü olarak değerlendirilen jüri ödülünün sahibi Japon yönetmen Hirokazu Koreeda oldu.
そうで すね。あんまり映画を撮るときにジャンルのことは考 えない んですけど、あの常にしこうシ リアスな物語 を語っていて も、どこかにユーモアを忘れないようにっていうこと は考えてるので、今 回もあの非常に重たいテーマ ですけども、会場 からこう 笑いが時々起きてたのは。
Belirli bir türde sinema yapmıyorum. Komediyle dram arasında bir seçim yapmak zorunda hissetmedim. Ciddi bir konuya değinirken de bir miktar mizaha ihtiyaç var. Aksi takdirde hazmi zor oluyor.
これ今年の夏、サンピ アに
altmış altıncı Cannes Film Festivali'nin diğer ödüllerinden jüri büyük ödülü Coen kardeşlerin Inside Llewyn Davis adlı yapımına, en iyi kısa film ödülü Bong Joon-ho'nun Safe adlı filmine ve Altın Kamera ise Yo Yo ile Anthony Chen'e takdim edildi.
こ れはこれこれと。